Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ömer Can Sümerli. Bu videoda arkadaşlar uçuyoruz. Arkadaşlar sol yanımda Elazığ Kulübü Başkanı Kenan Hocam, sağ yanımda ise Malatya Kulübü Başkanı Faruk Hocam yer almakta. Hocam bize yaptığınız etkinliklerden bahseder misiniz?
Evet, ben Kenan Şaksu, Elazığ Sportif Havacılık Kulübü Başkanı, iki bin on altıdan bu yana başkanı. Şu anda e, hafta sonu e, Kadınlar Günü münasebetiyle bir etkinlik düzenledik. Bu etkinliğe yaklaşık olarak e, otuz pilot e, katılım sağladı. Diyarbakır'dan, e, Mardin'den, Malatya'dan, e, Nevşehir'den, e, Adıyaman'dan e, pilotlar e, katıldı. E, elimizden geldiğince bugün e, otuza yakın bayan daha uçurmadık. Daha yirmilerdeyiz ama otuza yakın bayan uçuracağız. Bugünü onlar için e, düzenledik. Biz her hafta sonu buradayız. E, yazın her hafta içi de buradayız. Elimizden geldiğince ilimizi, ilçemizi, güzelim Hazar Dağı'nı tanıtmaya çalışıyoruz. Sağ olsun arkadaşlarımız da hep beraber e, bize destek olup bize bu yolda e, destekçi oluyorlar diyelim.
Hocam sizin eklemek istedikleriniz varsa.
Ee, biz e, aynı etkinliği dün aynı grupla Malatya'da yaptık. Bugün de e, başkanımızın daveti üzerine buraya geldik. E, dediğimiz gibi e, amacımız insanları gökyüzüyle tanıştırmak. E, sağ olsun başkanımızın da e, bu camiye çok büyük emekleri vardır. Çok büyük pilotlar yetiştirmiştir. Biz de onlardan biriyiz. İnşallah e, bu şekilde devam edeceğiz. Biz de elimizden geldiğince e, havacılık camiasına yardımcı olmaya çalışıyoruz. Teşekkür ederiz.
Tamamdır. Ee, son olarak arkadaşlar şöyle bir şey yaptık. Biz Kenan hocamızla konuştuk. Dedik sadece ben uçarsam olmaz dedim. Aranızdan bir kişi arkadaşlar Kenan hocamız e, ücretsiz olarak yamaç paraşütü hediye edecek. Yapmanız gerekenler arkadaşlar YouTube kanalımıza abone olup Instagram Sportif Hava Elazığ sayfasını ve Malatya sayfasını takip etmeniz gerekiyor. Yoruma da Instagram'da paylaştığım çekiliş postunu üç arkadaşınızı etiketleyerek çekilişimize de katılabilirsiniz. Hepinize iyi seyirler.
Sizi bekliyoruz.
Evet, gökyüzüne bekliyoruz hepinizi.
Of! Ne oldu? Var ya içim içim gitti hocam. Arkadaşlar inanılmaz bir deneyimdi. Çok mükemmel bir şeydi. Zaman zaman inanılmaz da gerildim. Çok güzeldi. Bu deneyimi sadece benim yaşamam tabii ki de olmaz. Öcs ailesinden bir kişiye dediğim gibi ücretsiz Elazığ'da yamaç paraşütü hediye ediyoruz. Yapmanız gerekenler arkadaşlar, Elazığ Sportif sayfasını ve Malatya Sportif sayfasını takip etmek, YouTube kanalıma abone olmak ve Instagram'da paylaşmış olduğum postun altına üç arkadaşınızı etiketlemeniz gerekiyor. Arkadaşlar çekilişi ben Instagram üzerinden canlı yayına yapacağım. Instagram'dan beni takip ederek de çekiliş sonuçlarına ulaşabilirsiniz. Bu videonun da sonuna geldik. Videoyu beğenseniz like atmayı, düşüncelerinizi yorum yaparak bildirmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.
Brigade. Hellfire souls tonight, we are losing, losing this fight. Oh, hellfire.